Nisa, Eylül, size bir sürprizim var. Bana bakın, şimdi size çok güzel bir sürpriz hediye aldım. Hemen gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Hatta şöyle kameraya doğru dönseniz çok iyi olur. Bu tarafa doğru dönün. Şimdi ben size gözünüzü aç deyince açın, tamam mı? Bak burada ne var?
Çok güzel.
Size kelebek bebekleri aldım. Bak ay ne kadar güzel. Hadi bebeklerimizi açalım. Hadi bakalım, bir tane de benim. Ben de oynayacağım çünkü.
Yok.
Hadi hep birlikte. Nisa şöyle oturun. Otur, otur.
Burası.
Eylül otur. Heh, ver Eylül açsın Nisa. Hadi açın bakalım bebeğinizi de, ben de açıyorum şimdi.
Ayakkabıları çok güzel.
Ay bunun ayakkabısı yok ama.
Yere düştü.
Ha, var mı? Dur hemen hemen alayım ben. Bu da burada böyle. Bakayım senin ayakkabın hangi renk?
Benimki de aynısı.
Pembe mi?
Evet.
Bak benim bebeğimin pembe saçları, pembe ayakkabısı var. Eylül senin bebeğin nerede?
Ben de ayakkabısını
Ama o açsın. Ey Nisa.
ayakkabısını giydim.
Açtın mı Eylül bebeğini? Hadi Eylül de açsın bebeğini, dur.
Hayır bak. Bak.
Çok güzel değil mi bebeğin?
Bak.
Aa, Eylül'le Nisa'nın bebekleri çok güzel. Bebeğim. Hadi şimdi biz bu bebeklerle oyun oynayalım.
Ay.
Toplanalım arkadaşlar bir yere böyle.
Gel Eylül.
Hadi toplan Eylül. Hadi bakalım. Merhaba Eylül. Eylül nasılsın? Nisa nasılsın?
Çok iyi.
Nisa Eylül demeyelim. Senin bebeğin adı ne olsun?
Benim bebeğimin adı Mor.
Benimkisi de pembe. Seninkisi de mavi bebek olsun o zaman.
Nene.
Ne, ne haber mor bebek?
İyiyim sen.
Merhaba kızlar. Biz bugün kız neşesi yapacağız.
Neşesi yapıyoruz.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu mavi, ben pembe. Tanıştığıma memnun oldum. Sen mavi. Bu da tanıştığına memnun oldum. Bu da mor.
Evet.
Merhaba kızlar. Bugün kız neşesi. Eylül, size bir sürprizim var. Bana bakın, şimdi size çok güzel bir sürpriz hediye aldım. Hemen gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Hatta şöyle kameraya doğru dönseniz çok iyi olur. Bu tarafa doğru dönün. Şimdi ben size gözünüzü aç deyince açın, tamam mı? Bak burada ne var?
Çok güzel.
Size kelebek bebekleri aldım. Bak ay ne kadar güzel. Hadi bebeklerimizi açalım. Hadi bak, hadi açın bakalım bebeğinizi de, ben de açıyorum şimdi.
Ayakkabıları çok güzel.
Ay, bunun ayakkabısı yok ama.
Yere düştü.
Ha, var mı? Dur hemen hemen alayım ben. Bu da burada böyle. Bakayım senin ayakkabın hangi renk?
Benimki de aynısı.
Pembe mi?
Evet.
Bak benim bebeğimin pembe saçları, pembe ayakkabısı var. Eylül senin bebeğin nerede?
Ben de ayakkabısını
Ama o açsın. Ey Nisa.
ayakkabısını giydim.
Açtın mı Eylül bebeğini? Hadi Eylül de açsın bebeğini, dur.
Hayır bak. Bak. Çok
Çok güzel değil mi bebeğin?
Bak.
Aa, Eylül'le Nisa'nın bebekleri çok güzel. Bebeğim. Hadi şimdi biz bu bebeklerle oyun oynayalım.
Ay.
Hadi bakalım. Şimdi toplanalım arkadaşlar bir yere böyle.
Gel Eylül.
Hadi toplan Eylül. Hadi bakalım. Merhaba Eylül. Eylül nasılsın? Nisa nasılsın?
Çok iyi.
Nisa Eylül demeyelim. Senin bebeğin adı ne olsun?
Benim bebeğimin adı Mor.
Benimkisi de pembe. Seninkisi de mavi bebek olsun o zaman.
Nenem.
Ne, ne haber mor bebek?
İyiyim sen.
Merhaba kızlar. Biz bugün kız neşesi yapacağız.
Neşesi yapıyoruz.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu mavi, ben pembe. Tanıştığıma memnun oldum. Sen mavi. Bu da tanıştığına memnun oldum. Bu da mor.
Evet.
Merhaba kızlar. Bugün kız neşesi yapacağız.